Görüntüler Kağıthane-Piyalepaşa Tüneli'nden. Ancak hiç alışık olmadık türden. Atıyla dört nala tünele giren vatandaş İstanbul trafiğindeki şoförleri hayrete düşürdü. Taksici Rıdvan Ergin otomobil arkasına bağlı olan atıyla önce tünel girişine geldi. Ancak burada ceza yiyeceğini düşünen vatandaş duruma kendince bir çare buldu. Taksi şoförü yayaların girmesinin yasak olduğu üç bin yüz seksen altı metre uzunluğundaki tünele deyim yerinde ise dört nala girdi. Manzarayı görenlerse gözlerine inanamadı. Şoförlerin çaldığı kornadan rahatsız olan at zorlu yolculuktan vazgeçti. Fakat Ergin pes etmedi. Atını zorlayarak tünelde yürümeye devam etti. İkili bir süre sonra pes eder gibi olsa da bu tehlikeli yolculuklarını en sonunda tamamladı.